on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nde Kocaeli Valiliği kahvaltı programı düzenledi. Vali İlhami Aktaş ev sahipliğindeki program Seka Bahçe Restoran'da gerçekleşti. Programda söz alan Kocaeli Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Cemal Kaptan şu ifadeleri kullandı.
E, gazetecinin çalışmadığı gün yoktur. Bazen bizim arkadaşlara soruyorum, ya abi biz mesai alacağız mı? Veya e, biz tatil günü parasını alacağız mı diyorlar. Dedim kardeşim, biz yirmi dört saat çalışan bir insanız. O e, idarenin takdiridir. Onun için herkes e, bu işi girerken bunu lütfen dikkate alsın. Çünkü biz yirmi dört saat e, çalışmaya odaklıyız.
Kaptan'ın ardından söz alan Kocaeli Valisi İlhami Aktaş şu ifadeleri kullandı.
Programa katıldınız, geldiniz. Bugün de çalışıyorsunuz. İçeriye girmeden önce kameralar, mikrofonlar, telefonlar, fotoğraf makineleri şimdi devam ediyor. Herhalde ender mesleklerden birisidir. Hem gününü kutlarken de çalışıp kutlamayı da haber yapmak, kutlamayı da mesleki bir ürün haline dönüştürmek işin doğası. Cemal Bey de biraz önce söylüyor. Mesela bir grev yapacak olsa gazeteciler herhalde yine bir gazete çıkararak ya da işte radyodan, televizyondan ya da basılı ya da internet sayfasından e, onunla ilgili yine çalışarak e, duyuracaktır muhtemelen. E, çalışma herhalde gazeteciliğin ana e, ruhunda var. E, her olayda, her şeyde böyle kutlama anında bile arkadaşlarımız da şu anda görevini yapıyor. Burada mikrofonlar var. Gerçekten özveri gerektiren, yirmi dört saat dinamik olmayı gerektiren, yirmi dört saat sahada olmayı gerektiren bir meslek. Ee, bunun biz de bilinciyle hareket etmeye çalışıyoruz. Hep empati yapmaya çalışıyoruz. Karşılaştığımız olaylarda, ani müdahalelerde, iyi kötü zamanlarda zaten hep beraber olduk. Ee, belki birçok olaya e, bizden önce gittiniz. Ee, birçok olayda e, yerinde bulunmaya çalıştınız. iki bin yirmi beş yılında da e, maalesef ilimizde e, üzücü birkaç olay da geçirdik. Orada da hep yanımızda oldunuz ve o vatandaşımızın, kamuoyunun doğru bilgilendirilmesi noktasında e, bize çok büyük katkılarınız oldu. Bunu tüm samimiyetle söylüyorum.